Sakin olun gençler, sakin olun.
Herkes sakin olsun. Şöyle şimdi tek tek aşağıya alacağız. Acele etmesinler. Yavaş yavaş buraya doğru gelsinler.
عجله نکنید، یه نفر یه نفر بیاد جلو.
Buraya doğru gelsinler yani.
بلند شو وسط بیا اینجا.
Gel, gel.
وسایلت وسایل داری؟
Gel.
بیا جلو. یه نفر وسایلتون باهاتون باشه.
Yavaş yavaş bak. Oraya yavaş yavaş.
یواش.
Olsun abi. Bir değil mi ya şu aldığın Murat?
Karıştırmayacağım.
Şimdi bir de size tırdan indirirken bir görüntü atayım.
Ya toplu adamları şimdi görüntüleriz.
Tamam değil mi? Gel. Aman karıştırmayın.
Vallahi şunu dışarıda yapalım da.